Evet, herkese selamlar. Ben Yunus, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Discord ekibiyle birlikte Goose Goose Duck oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Among Us tarzı bir oyun. Oyunda herkesin bir görevi var. O göreve göre yönlendiriyoruz. E, oyunu izledikçe anlarsınız. Hadi şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
No.
Sonra kendini şey olarak belli etme. Ördek olarak.
<laughs> Tarih gücü sadece para kazanmak için <laughs> yapılan bir rol ya. Ölmemem lazım işte. Sona kadar ölmeden para kazanmaya çalışacağım. Şimdi şu görevlerimize bir gidelim. Etrafa da bakmayı unutmayalım. Korkuyorum, herkesten kork. Lan gelme ya. Beni bir sal. Bak video çekiyorum. Ayıptır. Gelmeyin. Nereye yapıyoruz lan? Anlamadım. Görev nerede? Ha, şuraya çiziyoruz. Tamam. İmza atıyoruz oraya. Okey. Bu arada Among Us'tan farklı ş- e, olarak şeyleri var. E, özel rolleri var bu şekilde. İşte herkesin bir rolü var. Katiller ayrı işte. Kovalayanlar ayrı. Ayrı ayrı görevlerimiz var. Wow. Abi sildiriyorsun bizi anca. İşlerinizi bize yaptırıyorsun ya. Hep de bir şey. Allah. Işıklar gitti. Hayırlı işler. Geçmiş olsun gençler. O arada bu görev nasıl yapılıyor hiçbir fikrim yok. Böyle basıyorum. Alperen öldürme beni. Alperen öldürme. Işıkları kapatmaya gidiyorum. Açmaya gidiyorum. Arda adam burada. Açıldı ışıklar. Arda niye bunun başında bekliyor? Arda'dan ben bir şüphelendim. Ondan uzak duracağım. Ay korktum, ne oluyor?
Amir. Oh, kim öldürdüyse Allah razı olsun bu arada. <laughs> Allah.
Yunus abi yayının açık.
Takdir şayan.
Tam yayınım açık çünkü işte burada olanlar izlesin diye.
Ee, kim katil? Bir dakika.
Bu arada Arda konuş artık.
Ee, kim? Arda.
<laughs>
Anlat. Arda konuş. <laughs> Katil kim?
Konuşayım kol. Bence Yunus abi. En son Yunus abi geçti. Gözümü orada geçti en son Yunus abi oradaydı.
Ne alaka lan? Ben sağ alttan elektriği açmaya geldim. Sen de oradaydın asıl.
Ama ben, ben çözemedim onu işte. Yapamadım.
Alt üst şey yapıyorsun. E, şalterleri açıyorsun.
Tam senin geldiğin yerden gördüm.
Eşitliyorsun.
Tamam senin yerden geldiğin yerden buldum.
Ben alttan geldim. E,
En son sen gel.
Ben yanlışla verdim Kaan'a.
Hayır, yukarıdan geldin.
Ben yanlışla Kaan'a verdim.
En son sen geldin.
ben alttan geldim. Ölü yukarıdaydı. Yalan söyleme.
Niye abi?
Ya oradan sen geldin işte, ne yalanı. Görürüz en son.
Ben alttan geldim. Ölü yukarıdaydı. Ölüyü zaten görmedim. Taba bakıyordum. Elektriği yaptıktan sonra.
Oradan geçtin en son. Oradan geçtin. Koltuğun arkasındaydı.
Tam görmedim işte, Allah Allah.
Arda
Koltuğun oradan bak, oradan geçince koltuğun arkası görünmüyor bu arada.
Topa basarken hiçbir şey görünmüyor. Doğru doğru diyor.
Ha, benim mikrofonum kapalıymış. Şimdi söylüyorum.
Neyse.
Arda, e, bedeni nerede buldun? Şu an çözebilirim olayı.
Aynen.
Elektriğin sol üstündeki oda.
Elektriğin orada.
Yok, alakası yok. Oz, Ozan o taraftan geldi diye sandım da Ozan tuvaletten geldi anasını satayım. Neyse <laughs> geçiyorum.
<laughs> Oğlum kim?
Ben yanlışlıkla sana verdim. Kusura bakma.
Bu arada kim kestiyse helal olsun bu arada. Amiri kurtardık.
İkisi de birbirine oy vermiş şu an.
Neden ben yani?
<laughs>
Beni neden fokusladın ya? Of, katil kimse.
Oyun kodu var mı?
Amir ve Ta oyunda mı? Bir de Mustafa.
Tamam,
Hayır, ben oyun kodu için geldim de gideceğim.
Ha tamam. Hem Discord'da yayındayım hem de şeyde e, video çekiyorum arkadaşlar. O yüzden <laughs> ghostlayabilirler. Bu arada Discord'a gelmeyi unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Oyunu bizimle oynamak için de Discord'a gelin. Arda'dan bu arada şüpheleniyorum. Arda beni öldürecek. Kesin Arda büyük ihtimalle ya. Bak kaçıyorum abi. Arda beni kovalar. Arda, ah, Revanş yanında dursun. Pırt yapalım. Bak Arda burada. Koruyun beni Arda'dan. Şimdi görevleri de bir garip. Yemek yeme görevi var. What the hell bro. Yiyelim. Yam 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 yam. Yemek yedikten sonra bulaşıklarımızı kendimiz yıkıyoruz. Bak annemize iş çıkarmıyoruz. Yine elektrikleri kapattı ya. Ne elektrikmiş arkadaş. Sal şunları. Bu arada tab, tab'a basınca böyle harita çıkıyor arkadaşlar. Zaten kontrolleri ya çok basit. E tuşu, R tuşu, tab tuşu falan. Bak Arda yine burada. Ölü var. Ölü var.
Oba.
Bence her şey açık ve net ortada ama. Ee, elektriğin üzerinde ölü buldum. Ya herkes zaten oradaydı.
Evet. Reportlamaya çalıştım da olmadı. Ben de gördüm. İlk ben gördüm.
R tuşuna basarak
Reportlamaya
Ben daha yeni geldim.
report diyorsun.
çalıştım olmadı.
Ben üstten daha yeni geldim. Çerçevenin oradaydım.
İşte üzerine geldim olmadı.
Evet.
Report şeyi çıkmadı.
Kim? Ka- Yunus sence?
Elektrikler kapalıydı, bilmiyorum. Ben sadece
Şeriftim, birisini öldüreceğim böyle. Lan yani herkes birbirine girdi. Yanlış kişi öldürürsem ben de öl- öleceğim çünkü.
Vallahi.
<laughs>
Bence R bana kalırsa.
Öyle mi düşünüyorsun?
Tamam katil misin? Kim katil şu an?
Katil olsam niye şerif olduğumu söyleyeyim.
Yeşilli yeşilli bak eminim o. Görür, görürsünüz.
Arda olmasın lan. <laughs> Arda olmasın lan.
<laughs> bilmiyorum, olabilir.
Görürsünüz.
Bence Arda'ya verelim.
Ya ben zaten bana suç atmasından bir şüpheliyim ama.
Ben ölürsem zaten haber gelir size. Ben ölürsem haber gelir size.
Ya ünlü daha ölmedi ama.
Birbirleriniz... Bakın.
Oğlum, oğlum.
Kimse Alperen abinin üstüne oynamıyor. Ama Alperen abiden
Evet, o da olabilir.
Ya arayayım işte oğlum.
bir şey çıkacak şu an, içime doğdu.
Verin görürsünüz verin.
<laughs>
Oğlum ben üstü çerçeve yapıyordum Arda'yla.
Ben kimseyi görmüyorum bu arada.
Arda'yı kessem keserim ama.
<laughs> Kimseyi görmedim.
Ya
Alperen abiyi görmedim oyun boyunca. <laughs>
ben Arda'nın yanındaydım.
Hmm.
Ben Arda'yı da görmedim. <laughs>
Şey,
Ya işte verin
Benim gördüğüm kişi
Arda
reve.
Enes, Yunus
kimse
Görürsünüz verin.
ve Enes ve Yunus. Ben Enes ve Yunus dışında kimseyi görmedim bu arada.
birini öldürsene, diğerini de raportlayalım.
Yunus güvenilir.
Onuncu benim yanımda takılabilirsin, sıkıntı yok. Benim için. Diğer benim yanımda. No, no problem.
Kararsız kaldım.
Yani ben açıkçası masumum.
Reve ver reve.
Ben onu söyleyeyim yani.
Ben geç diyorum ya. Ben hiçbir şey bulamadım şu an.
Hmm.
Arda kaçacak delik ara. Şu an kendi kendimi kesersem de seninkisiyle beraber gidecek. Hadi eyvallah. <laughs>
İşler kızıştı bu arada.
Masum
Yani.
Oy, elektrik hala kapatılmamış. Koş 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 koş. Kapat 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 kapat. Yerler bizi burada. Şunları serisinden basalım şöyle. Niye çalışmıyor? Bozuldu. Abi elektrik bozuk. Hah, oldu sonunda. Allah razı olsun ya. Oğlum çok görevim var ya. Görev sayısını çok arttırmışlar. Şunu hemen seçelim. Seç diyelim. Alperen yanımda durma. Alperen ve Arda'dan korkuyorum. Arda ünlüymüş bu arada cidden. Evet. Arda harbiden ünlüymüş. <laughs> Kaan da şerifmiş, onu öldürdü. Çok güzel abi.
Abi ben baktım vuracak mı diye. Dur bir dakika, siz açtı mı kan? Açmış. Ya ben baktım <clears throat> vuracak mı diye. Yani bekledim. Vurmadı. Dedim göreve döneyim dedim. Göreve döndüm ama. O mı vurdu? Yazıklar olsun be.
Evet.
Ya, ayıptır ya.
Üç kişi kaldık. Birini atmalıyız bu arada.
Yunus bence Enes. Ben
Neden?
Abi bence bence geçelim.
sana güveniyorum. Ben sana güveniyorum çünkü. Ama ee, şöyle bir şey de var. Bok da çıkabilir. Çünkü ekran paylaşımında yani şey olsa sen daha büyük tepki verirdin. O yüzden ben Enes'e verdim abi. Birini atmamız lazım çünkü.
Abi bence Alperen abi.
Allah karar. Ama neden? Neden o?
Oğlum çünkü bak ee, birini atmamız lazım.
Bak birinize basacağım. Neden?
Bak tamam.
Tam birini atmamız lazım ama onun olduğu ne, ne yani nereden belli?
Ee, ekran paylaşımında ben sana güveniyorum. Ekran paylaşımında bir bok olsaydı sen bağırırdın burada. Ha? Bağırmadığına göre sıkıntı yok demektir.
Hmm.
Yani sen katil değilsin. O yüzden
Enes kendini savun, ben kararsız kaldım.
ben öyle düşünüyorum.
Bence Alperen abi. Alperen abi kazanalım.
<laughs> Ne kadar açıklayıcı. Okey.
Evet.
Ya vermek istiyorsan ver kanka. Ben masumum.
Geç deyince ne oluyor?
Ama yani kaybedersin. Geç deyince kimse ölmüyor diye biliyorum.
Hmm. Çok kararsız kaldım.
İstiyorsan geçe bas. Sonuçta kaybederim bu arada. Geç, geçe bas yaparsan kaybederiz bu arada.
Ya Enes bir şey de demiyor abi, kafayı yiyeceğim, bir şey desin.
Enes savun kendini. Yani eğer katil değilsen.
Ne diyeyim bilmiyorum ya.
Ya katil değilsen savun ki ben de Yunus'u anlayayım.
Ro- rolünü söyle. Rolünü söyle. Rolün ne?
Dedektif. Dedektifim ben. Dedektif.
Ha.
Bence dedektifsen niye vurmadın?
Beni taradın mı? Benim rolüm ne? Benim rolüm ne?
Yok, daha hiç kimseyi taray tarayamadım. Görev yapıyorum.
Ben dedektifim, sen şeysin hatta. Neyse, neydi onun ismi?
Ben verdim ya.
Kime verdin? Bana mı verdin?
Abi ya.
Ben dedektifim oğlum.
Yanlış karar. Yanlış karar. Yunus yine arkadaşına.
Enes'e verdim.
Masuma verdim Yunus abi. Masumdum.
Ama abi koruyamıyor ki kendini. Dedektifim diyor, beni taramadım diyor. Nasıl ama? O kadar round geçti.
Yok tarayamaz ki şey, ben hızlıca öldürdüm ya. <laughs>
Bu güç size ya.
Oyun kodu var mı? Ben de geleceğim de.
Oğlum ben şerifken hava atmayın. En son göreceğiniz şey benim rozetim olur. <laughs> Ağzınızı burnunuzu dağıtırım sizi. <laughs>
Abi direkt öldürdü ya.
Ay, direkt Kaan abi
Oyun kodu var mı abi?
Oğlum.
vuracağım eğer şerif olursam.
Bir şey diyeceğim.
Bak.
Kendinizi biraz daha güzel savunun Allah aşkına.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Abi
Orada bir saat bekledim var ya. Yani Kaan vursun da Yunus'u keseyim diye bekledim abi. Niye vurmadın lan?
Şey yirmi beş saniye bekleme süresi var ya onun.
Allah yarabbim.
Bu arada oyundaki görevler çok saçma.
ben
Ciddiyim.
Bu arada katil olduk.
Ben bir ara görev nasıl yapıldığını unuttum.
İzliyorlarsa ayıp ederler.
Aa şerif diyordur, gidip Amir'in kellesini koparayım.
<laughs> Ben de öyleyim bak.
<clears throat>
Katil oldum abi, beni salın. Şimdi şunları yapalım. Fake sabotaj yapmak için bunlar işimize yarayacak. İnşallah Discord'dan sesimi kapatmışımdır. Yoksa <laughs> fail'larız abi. Düşünsenize katil oluyorum, Discord'dan sesim açık. Ay kafayı yerim ya. Şimdi yavaştan birilerini öldürmeye başlayacağız. Borazan, o işaret ne? Para işareti var. Talih kuşu sanırsam bu. Niye orada duruyorsun oğlum? Görev mi yapıyorsun? Borazan'ı öldürebilirim ama yani etrafta kim var kim yok hiç bilmiyorum. Biraz gezinelim. Öldürmeye daha sonrasından başlarız. Amir burada. Amir'in yanında şu an kimse yok. Onu öldürebilirim. Hareket etmezse öldüreceğim. Aa, mavi geldi ya, gördü bizi. Tamam tamam, öldürmeyeceğim. Sakin sakin sakin. Bütün sabotaj görevlerimi yapayım. Ondan sonra öldürmeye başlayacağım. Böyle koyu köşede bir bir herkesi avlarız. Şuradan avlayabilirim mesela. Orada kimse görmez onu. Sıkıntı da çıkmaz. Ay yapamadım. Bu kadar kolay bir şeyi nasıl yapamam ya? Sabotajımızı verelim şuraya. Su pompası temizleme sabotajını verelim. Şurada biraz bekleyelim. Durun, sakin, sıkıntı yok. Nasıl yapılıyor falan bahanesi. Amir yapsın onu. Bu arada herkes buraya gelecek. O yüzden yapmıyorum. Tamam, herkes burada. Çok güzel. Gel gidelim.
Şuradan gidelim. Aa! Ka şeyin üzerinde bekliyor. Ona suç atabiliriz bu arada.
Bir de şeyi nerede buldun?
Ay.
Yunus.
Evet abi. Efendim.
Girdiğimiz zaman Arda'yı gördün değil mi orada?
Evet evet üzerinde bekliyordu. <laughs> Şaşırdım ben de.
İnceliyordum.
Bu arada ben bir şey diyebilir miyim?
Ben cesedi, cesedi, cesedi inceliyordum.
Ne yapıyordun?
Cesedi inceliyordum.
Cesedi mi inceliyordun?
Aynen böyle bakıyordun ceset mi ya bu diye böyle.
Oğlum rolü mü o? Ben ne yapayım?
Ee, şey e,
Hayır, rolü var. Rol, rol, rol o.
Hmm.
ceset e, ceset
He, bilmiyordum.
Bilmiyorum.
e, şeyi var. O.
Fake de olabilir, bilmiyorum.
Cenaze bilmem necisi mi ne bir şey.
Evet peki. Aha cenaze için.
Bu arada Kaan, Amir, Arda dördümüz oradaydık.
Az daha
Onun dışındakileri bilmiyorum.
Abi bak ben ben orada elektriğe geliyordum. Sen niye orada şey kesmedin? Hani düzelt.
Oğlum nasıl yapılıyor ona bakıyorum. <laughs> Su, suyun üzerine basıyorum. Şeye basacakmışız. O vanaya basacakmışız.
Aynen ya. <chuckles> Ben de zar zor anladım.
Hmm.
Öylesine rastgele tıklıyordum.
bir şey diyeyim mi?
Orada olmayan kişileri söylüyorum. Enes, Amir, Alperen abi ve Taha orada değildi.
Ben tuvaletteydim. Ben
Aynen.
Şu görev yeri
Allah ben
Ama bilmiyorum.
yapılmadan abi.
görev yapıyordum.
Ben yine bizden olan Arda'ya şüphele bakmaya başladım. Çünkü bayağı üstüne duruyordu yani. Bilmiyorum, rolünü tam
Cesedin inceliyorum.
Abi ben Arda
olarak bilmiyorum. Üstüne alınma, yanlış anlama.
Cesedin göre, görevim rolü mü o? Biliyorum.
Yanlış anlama. Ben tam olarak rolü bilmiyorum. O yüzden. Yani
Ya ben de verdim.
Ee,
kullanan, kullanan birisini görmedim şu ana kadar. <laughs> Çünkü kullanmaya
Ben de.
e,
çalışanlar direkt taktiği öldüğü için.
Hmm. Ha doğru bu arada, çok üzerinde bekliyor ya.
ben Taha'da şüpheliyim abi. Ben Taha'da şüpheliyim.
Abi ben su pompası yapılmadan önce geldim. Yukarıdaydım, aşağı gittim.
<laughs> Ben Taha.
Geri yukarı gittim. Hiçbir şey yapmadım.
Sensin bu arada. Çok eminim.
Asın abi bana.
Adım Nutella.
Asim Buni. <laughs>
Ben ne Taha olduğunu düşünüyorum.
Aslında benim.
Ee, kapatıyorum burada mikrofonu. Abi.
Şimdi inşallah yayınımı izleyen yoktur. Ayıp ederler cidden bak. Sabotaj vereceğim. Ee, sol altta sabotaj verip sağ üstteki birini öldürmeye çalışacağım şu anda. Dur bakalım yapabilir miyim öyle bir şey. Şöyle gidelim. Ya bu arada bu videoyu çok az kırpacağım. İnşallah beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada bir sabotajımızı verelim. Buradan geçen ilk kişiyi öldüreceğim. Tabii geçen birini bulabilirsem. Ee, kimse yok. E, hello. Birileri geçebilir mi? Kimse geçmiyor bu arada. Haydi planlar yattı. Planlar yattı. Tamam. Ozan'ı öldürmeliyim bu arada. Ee, aynen Ozan, Alperen. O bizde olmayan, bizde olmayan kişileri öldüreceğim.
Şimdi Ozan'ı bir öldürelim ya. Buradan kaçalım. Yemek hazır mı? Ne yaptınız lan?
Yemek mi hazır? Bu ne?
Ne oluyor oğlum?
Zil
Ne oldu lan?
Hı, biri öldü.
çaldı.
Hadi yemek yiyelim o zaman.
Aha.
<chuckles>
Yani tahmin ettim. Birin, birin, yok, birinin öldüğünü tahmin ettim.
Hmm.
Yani acaba kim öldü diye merak ettim. O Borazan öldü.
Biz dört kişi beraber gezdik. Yunus yanımızda yoktu bu arada.
Hmm.
Ben
Şeye doğru koşuyordum.
Bilmiyorum.
şeydeydim ya.
Enes'le Talha'yı da görmedim.
Ben ben ortadaydım ve e, Ahmet abi, e,
Arda. Ben, Arda en son geldi.
Elektriğe doğru
Alperen abi gördüm.
Amir de Am, Amir de en son geldi.
koşuyordum da yetişemedim.
M R G de en son geldi. Enes Enes oradaydı. Kaan bendeydi.
Hmm.
Ta da bendeydi. Hmm.
Aradığım iki kişi var şu an. Ee, Yunus ve Alperen abi temiz şu an arkadaşlar. Ee, ama sonraları bilmiyorum. Şu anlık tarayamadım daha kimseyi.
Ha.
Hmm. Belki sensin. <chuckles> Şimdi kime?
Kaan da olabilir, evet.
Ha dedektif misin sen?
Ama Kaan bir dakika.
Dedektifim öyle.
Ha tamam.
Kaan benim yanımdan hiç ayrılmadı ki. Kaan olamaz.
Yani.
Alperen abinin kellesini uçururdum şuna kadar.
Yok ya Borazan'ı ne ara kestin? Onu ben...
Bir dakika.
<laughs> ben...
En son ben Ozan'ı şeyle gördüm. Ee, üst kata üçü, dördümüz beraber çıktık.
Neydi?
Şeyin oradaydık. Ee, şu ne derler?
Hı.
Temizlik görevi var ya.
Bana mı?
O üst kata çıkıyorsun bu merdivenden.
Evet.
Sol üstteki.
Hı hı.
Ben en son orada Arda'yı gördüm.
Yok
Kütüphanenin orada mı?
Biz ikimiz çıktık.
görev yapıyorduk.
Ben sol arkaya girdim. Temizledim. E, bitti, kitap koydum. Ben gittiğimde Arda oradan geliyordu.
Dur. Biri gelip gidiyor.
Kime veriyoruz lan? A-
Ben verdim birine ya. Ver öylesine hadi.
Ben Arda'dan çok şüpheliyim şu an. İki kere üst üste aynı yerde yakalanmaya başladı.
Ne alaka?
Bu arada A- Arda banlanırsa benim işim çok kolay olur.
Evet. Ya büyük ihtimal ceset arıyordur diyeceğim ama bilmiyorum.
Revanç'ı öldürsem mi ya?
Ben Arda'dan şüpheliyim var. Arda ışınlanımla tamamen şeyde duruyor.
Beni bir daha tarar mı bilmiyorum. Çok kararsız kaldım.
Bu arada bana neden verdiniz?
Hadi atılsın.
Acaba neden?
Ya atamaz.
Aa,
Dedektif olduğu için beni şey yapsın.
Aa. Ha üçe üç olduğu için mi şey olmadı? Oo. Kaan gel yanıma gel. Bu arada Kaan niye yanıma gel dedim ya. Şimdi öldüremeyeceğim, hep yanımda dolaşacak. Okey. Amir burada. Ay, lan Kaan git yanımdan. Gelme oğlum. Kovalıyor beni. He. Şey gö- görevi versek. Aa, dumanlar. Okey. Dumanların içinde öldürebilir miyim? Tamam. Herkes burada. Alperen yok. He, birini öldürsem Alperen'e suç atabilirim şu an. Arda burada. Arda'yı öldürmeyeceğim. Arda'yı attırtmaya çalışacağım. Alperen nerede?
Sabotaj veremiyorum şu anda. Enes'i aynen revanş buradan geldi. Has. Aa, ne olacak? Kafayı yiyeceğim. Enes gel öldüreyim ya. Kaan şu an gördü bizi ya. Öldüremem. Hayatta öldüremem onu. Elektrikleri keseceğim. Enes'i öldüreceğim. Enes gel buraya. Aynen kestim şu anda. Enes kaçma, dur gel. Yakalayamıyorum. Çok hızlılar. Tamam, çaktırmayın. Ay, mavi beni gördü.
Nerede bulundu?
İlk geleni ke- ilk geleni kesmiş bu arada.
Açtım sesini.
Ee, ilk geleni kesmiş. A ya Arda ya da Amir diye düşünüyorum.
Ben Alperen abiden şüpheleniyorum.
Ya
Hayır değil, hayır.
Ben şüpheleniyorum ondan.
Zaten.
e, ben bak e, ben rolümü söylüyorum. Ünlüyüm. E, ölürsem Arda ya da Amir ya da M R G abi.
Ya ben cenazeciyim, cenazeciyim.
M R G bizdeydi.
Ee, Amir'i taradım.
Bak, M R G en son bak.
Amir safe bu arada.
Hmm.
Tamam o zaman.
Amir'i taradım.
Kimler kaldı taramadım?
Amir safe. Ee, Enes ve Arda kaldı.
Tamam.
Tamam. Ee, bak
Bir dakika biniyorum.
Çok kararsızım.
Ben Alperen abiden şüpheleniyorum.
bak şöyle söyleyeceğim.
Yani.
Ben ünlüyüm.
Abi attıracağım birini hadi.
Ee, ölürsem Arda yapın abi. <laughs> Arda yapın abi.
Ben geçiyorum şu an.
Ne alaka?
Belirli bir şey bulamadım. Etrafı hiç gez gezdin mi son anlarda bulduğum falan?
Yok yok.
Hayda.
Ee,
Ha.
Ay şu anlık kimden şüpheleniyoruz ki? Aa, muhtemelen
Bilmiyorum ya.
Nerelerde bu arada?
Arda.
Ama bilmiyorum, Enes de olabilir. Enes de hiç konuşmuyor.
Ya şu Arda'yı atın artık.
ya da Taha olabilir.
Enes bu arada beni gördü. Konusta var ya, beni attırır.
Taha.
ama Enes bendeydi.
Oradan geldiğimi gördü.
Öldürse öldürürdü.
Neyse atayım.
Ee, Amir'i öldüreceğim. Enes'i at, Arda'yı attıracağız. Abi şu an en mantıklı Amir'i öldürmek. Alperen burada yok. Alperen'in şüphelen... Aa geldi. Haydi görevler bitiyor. Amir ayrıl ya, gel. Azıcık burayı bir dağıtayım. Ya birlikte dolaşmayın, kafayı da yiyeceğim. Oğlum bir gidin lan benim yanımdan. Arda gider misin? Amir'i öldürmeliyim. Abi Amir gelsene Amir. Arda peşimde dolaşma, kafayı yiyeceğim ya. Arda git. Arda gitmiyor abi. Görevler bitiyor, kafayı yiyeceğim. Görevler bitiyor, ne yapacağız? Arda peşimde dolaşıyor. Aa, git lan. Amir nerede? Hemen birini bulup öldürmeliyim. Aa. Şurada Enes'i öldürebilirim.
Tamam, çaktırmayın. Gayet güzel. Ay en son beni gördüler bu arada. Çok kötü. Bunları kütüphane tarafına çekmeliyim yoksa ölüyü görecekler. Kütüphane tarafına gidelim. Kütüphane tarafı. Gelin gelin gelin. Hepimiz buradayız. Enes yok. Ay. Amir'i öldürüp ee, şey verebilirim bu arada. Ama Kaan beni gördü ya. Ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsunuz lan orada? Amir nerede? Amir'i bulup öldürüp reporta basacağım arkadaşlar. Ondan sonra Arda'yı şüphelettireceğim. Ama yanlarından çok ayrılmamalıyım. Görevlerini bitiriyorlar. Hala buradalar mı? Neredeler? Ay kafayı yiyeceğim. Bu arada artık birini öldürelim değil mi? Yoksa görevlerden kazanacaklar. O tarafa kimse gitmiyor bu arada. Aa buldu.
Nerede buldunuz?
Haydi.
Yani kim buldu da? He.
Ben buldum sol aşağıda eee, su temposu tamponu mudur ne zıkkımsa onun üst kat şey tarafında buldum.
Hı.
Bu temposunda.
Oradan geçenler
Temizlik yerinde.
Ha.
var mı? Oradan geçen var mı?
Ve yine bir şey fark ettiniz mi?
Hayır.
Neyi?
Ne?
Ortalıkta yine Arda yok.
Benle Alperen
Haydi.
Daha ne kadar kanıtlayabilirim?
<unintelligible> Olmak zorunda mıyım ben? Allah Allah. Bensiz olmuyor mu?
bak dur bir. E, ben Alperen abi zaten birlikteydik. Ben Alperen abiden şüphelendiğim için onun arkasından falan gelmiştim.
Ben görev yapıyordum.
Ya ben de bir saat Kaan'ı görüyorum.
Alperen abin, ben, Yunus iki saatten beri beraber geziyoruz. Bir Amir yok, bir sen yoksun Arda.
Kaan benim arkamda saklandı.
Bir dakika ben A- Alperen abi dedim.
Ya bir şey de güvenin güvenin.
Sen sürekli sonradan sonradan geliyorsun.
Ya şöyle söyleyeyim.
Ben Arda'ya söylüyorum.
Ee,
Ya görev yapıyorum çünkü.
Arda'yı öldürelim.
Lan görevin bitmedi mi anasını satayım?
Ar
İki saatten beri bütün görevleri bitirenler var. Ölüler bile görev bitirdi şu an.
ben bitirdim. Ben bitirdim.
Sol üstte hala bar bekliyorum. Ölüler bitirsin de oyunu bitsin diye.
Ha ben dolaşıyorum vallahi Kaan. <laughs>
Görevim kaldı.
Tamam.
Ölüler artık uyumayın abi. Öldüğünüz zaman oyuna devam edin.
Ben görevleri bitirdim.
Aa,
Ben de bitirdim.
Tamam. Hadi o zaman.
ya ben e, ba- ben Alperen abinin
Verdim ya.
Ben Amir'i taradım bu arada.
yanlarındaydım zaten.
Amir safe.
Oğlum.
Dediğim gibi.
Arda ya. Arda.
Boşuna verdim.
Aa Amir safe dedi. Amir'i mi öldüreyim?
Neyse zaten biraz sonra zili çalar. Emir'i sırtlarız.
Alperen'i öldüreyim.
Yani.
Aa dur.
Eğer ben ben şerifim söyleyeyim.
Amir'i öldüreyim. Alperen'e verdirteyim.
Ben şerifim bak.
Sıkıldım.
Hadi bakayım.
Şerifim ben.
Boşuna verdim.
Hani farklı kişilerle oynasak, beni tanımayan birileriyle oynasak anlamazlar. Şimdi ne yapacağım hakkında kararsızım. Dördümüz de buradayız. Görevler bitiyor. Kaybedeceğim büyük ihtimalle. Çok kötü ya.
Abi uzaklaşın mı ya, ben gidiyorum. Bu ne oğlum, burada durmayın. O zaman şöyle bir elektrik şeyi verelim. Gidelim gidelim gidelim. Şu an öldürürsem anlarlar. Çok rahat anlarlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Kararsız kaldım. Aa. Yapmayacağım bu arada. Ya beni öldürdü şerefsiz ya.
Kimdi katil? Aa! Yunus abiydi.
Belliydi bu arada.
Yunus abi
Ayıptır ya. Hani Ka
Belliydi.
Nasıl taradım nerede?
hani Kaan'ı öldürecektin?
Nasıl bu şeydi?
E'ye basacaktım.
Belli.
Yanlışlıkla space'e bastım. Ben şeriftim orada.
Ya abi yanlışlıkla oyunu kazandı abi, kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Yok artık.
Ben Amir'i taradım. Nasıl o zaman melek işareti çıktı kafasında?
Ben şeriftim zaten.
<laughs>
O yüzden ya.
Adam şerif zaten.
Hı hı.
Pardon, Yunus'tan bahsediyordum.
Hack, hack var ya.
Amir dedim ya.
Bilmiyorum, yanlış bakmış olabilirsin.
Aynen.
Yunus birini öldürmemişti o o yüzden.
Yunus var. <coughs> Yunus bir, birini öldürmedi çünkü o ara.
Aynen.
Ben Yunus olduğunu düşünüyordum biliyor musun? Çünkü çok fazla e, şeydi.
Nerede o dedektif?
E, nasıl, çok fazla senin yanında geziyordu Yunus. Yunus normalde kimsenin yanında gezmez.
Et bak, ben eee Amir'i öldürüp sana suç atacaktım. Amacım buydu.
Evet biliyorum.
<laughs>
Evet biliyorum.
Merhabalar.
Ay, ay, merhaba.
Hoş geldin Emir.
Emir de geldi. Hoş geldin Emir.
Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde bu arada. Güzel bir oyun bence. İkinci bölümünü isterseniz atarım. Güzel bir ilgi gelirse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın, sen kalın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>